Burada tricky point dediğimiz sorulardan birincisini görmekteyiz. Bunu ışık akısında birazcık değindik. İnce kenarlı merceğimiz duvarla örülmüş yanları. Herhangi bir şekilde ince kenarlı mercek dışında ışık geçmemekte diğer tarafa. İnce kenarlı merceğin odak noktasına yerleştirilmiş I ışık şiddetli bir kaynağımız söz konusu. İnce kenarlı merceğin odağında bulunduğu için ışınlar paralel gidecektir. Bu ince kenarlı merceği şu anda bilmenize çok gerek yok. Önemli olan şey burada ışınların paralel bir şekilde kırılıyor ve yoluna devam ediyor olması. Şimdi burada K levhasının üzerine şekildeki gibi fotonlar düşmektedir belli bir dilimde. Fotonların hepsi gelmemekte, bakın dikkat edin, çünkü K levhası çok çok uzun bir sonsuz bir levha değil. Sınırlı bir levha. Dolayısıyla sadece şu kadarlık dilimde bir foton sayısı düşmekte. Peki ben bu levhayı uzaklaştırırsam düşen foton sayısında bir değişme olacak mı olmayacak mı? Yani ışık akısında bir değişme olacak mı olmayacak mı diye baktığımızda yine aynı fotonlar bu levhaya paralel olarak geldiği için fotonlar yine aynı sayıda aynı foton miktarı burada da bakın söz konusu olacaktır. Dolayısıyla K levhası üzerine düşen foton sayısında bir değişme olmadığı için ışık akısı sabit, yani değişmemiş olacaktır. Peki aydınlanma şiddetine geldiğimizde öğrenciler daha çok burada I bölü D kare formülüne takmış durumda oluyorlar. Burada levha uzaklaştığı için aydınlanma şiddeti de azalmıştır diyorlar. Bakın kaynak noktasal olsa ve şekildeki bir fotonlar yaysa daha uzağa gittikçe üzerine düşen foton sayıları azalacaktır. Çünkü fotonlar birbirinden uzaklaşarak, ayrılarak gitmektedir. O yüzden I bölü D kare, D kare ile orantılı bir şekilde kaynaktan uzaklaştıkça aydınlanma şiddeti azalacaktır. Ama burada fotonlar paralel geldiği için, fotonlar dikkat edin paralel şekilde ilerlediği için foton enerjisinde bir değişme olmayacaktır. Dolayısıyla düştüğü yüzeyi aynı şekilde aydınlatmaya devam edecektir. Çünkü A noktasına veya yüzeye düşen foton sayısında zaten bir değişme olmadı. Fotonların dikliğinde de zaten bir değişme olmadı. Yüzey alanında da burada değişme olmadı. Dolayısıyla aydınlanma şiddetinde de herhangi bir değişme olmayacaktır levhayı daha uzağa götürsek bile. Daha sonra ikinci soruya geldiğimizde levhamız yerinde durmakta. Bu sefer yine aynı ince kenarlı mercek, yine ışık şiddeti I olan kaynak, yine engelimiz var duvarlarda. Sadece mercekten ışınlar kırılarak geçmekte. Levhamız yine sınırlı. Bakın şu ışınlar levhaya düşmemekte. Dikkat edin. Ancak şu kadarlık bir dilimde fotonlar levha üzerine düşmekte. Şu parça levha üzerine düşmekte. Daha sonra ben bir ışık akısı oluşmakta levha üzerinde. Levhayı saat yönünde alfa kadar döndürürsem A noktasındaki aydınlanma şiddetiyle levhadaki ışık akısı nasıl değişir diye baktığımızda önce ışık akısını konuşalım. Bakın dikkat edin. Önceden bu kadarlık aralıktaki foton sayısı düşerken şimdi ise daha az sayıda foton aralığı ikinci durumda levha üzerine düşmekte. Dolayısıyla ışık akısı burada kesinlikle azalır yorumunda bulunabiliriz. Peki A noktasındaki aydınlanma şiddetine geldiğimizde öğrenci diyecek ki hocam I bölü D kare değişmedi ama burada bakın dikkat edin. 1. Diklik. İlk durumda levha düz bir şekilde dururken dik bir şekilde fotonlar düşüyordu A noktasına. Şimdi daha eğik düşmeye başlamakta. Dolayısıyla bundan dolayı azalır diyebiliriz. Ayrıca zaten ışık akısı burada azalmış durumda. Oradan da biz aydınlanma şiddetinin azalır yorumunu yapabiliriz. Burada bakın bir tricky point'imizin altında perdeyi çok sonsuz, çok uzun düşünelim. Yani sonsuz düşünelim. Çok sonsuz olmaz tabii ki. Perdeyi sonsuz düşünelim. Burada sadece şu kadarlık dilim, yani merceğin müsaade ettiği ölçüde fotonlar perde üzerine düşmekte. Perde çok uzun olduğu için perdeyi döndürsek bile perde üzerine düşen foton aralığında bir değişme olmadığı için yine aynı foton sayısı perde üzerine düşmekte ve ışık akısında herhangi bir değişme olmayacaktır. Ama bakın ışık akısı değişmemekte ama aydınlanma şiddetine geldiğimizde A noktasına düşen fotonlar perde ilk durumdayken dik vuruyordu. Şimdi ise ikinci durumda artık o diklik bozulmakta. O diklik alfa açısı kadar bir sapmaya uğradığı için aydınlanma şiddeti kesinlikle o diklik değiştiği için azalacaktır diyoruz. Şimdi geldik tricky point 3'ümüze. Üçüncü tricky point'e. Şimdi burada tavana bağlanmış bir lambamız salınım hareketi yapmakta KL arasında. Lamba yanarken tavana bağlı olduğu noktada bir X levhası bulunmakta. Yine bu X levhası üzerinde K'dan O'ya gelirken ve O'dan L'ye giderken, K'dan O'ya ve O'dan L'ye giderken ışık akıları ve aydınlanma şiddeti nasıl değişir diye soruyoruz. Şimdi bakın, biraz önce buna benzer bir soru çözdük. Işık kaynağı K'dayken yapmış olduğu, levha üzerine düşürmüş olduğu foton sayısı şu kadarlık bir dilim olmakta. Daha sonra kaynak O noktasından geçerken, bakın dikkat edin, çok dikkat etmenizi istiyoruz. Düşen foton sayısı dilimi bu kadar. Teta mı büyük, alfa mı büyük? Tabii ki teta alfadan daha büyük olduğu için X levhasına ışık kaynağı O noktasından geçerken daha fazla foton düşmesini sağlamakta. Dolayısıyla K'dan O'ya giderken ışık akısı değeri tabii ki artacaktır. Peki O'dan L'ye doğru giderken, O'dan L'ye doğru giderken ise şekildeki gibi bir yol izlediğini düşündüğümüzde yine açı değeri, yani levha üzerine düşen foton sayısı değeri yine alfa olacaktır. Dolayısıyla yine teta alfadan büyük olduğu için O'dan L'ye doğru giderken ışık akısı yine artar değil tabii ki azalır olacaktır. Peki aydınlanma şiddetine geldiğimizde zaten K'dan O'ya doğru giderken ışık akısı zaten artıyor. 1. İkinci olarak fotonlar K'dayken X levhasına daha eğik vurmakta, O'dayken daha dik vurmakta. Ondan dolayı da çok rahat burada aydınlanma şiddetinin de artacağını söyleyebiliriz. O'dan L'ye doğru giderken de hem ışık akısı azalmakta hem de fotonlar daha eğik vurduğu için aydınlanma şiddeti azalmaktadır yorumunda bulunabiliriz. Geldik dördüncü tricky point'imize. Geçmiş senelerde bir iki kaynakta nadiren bulunan bir soruydu bu. Şimdi çoğu kaynakta var olan bir soru. Çok güzel bir soru. Bunun 3 farklı şeklini sormaya çalıştık. Şimdi arda arda göreceksiniz bunları. Işık kaynağımız var. Dairesel boşluklu bir telimiz var ışığı geçiren. Bir de duvar engelimiz var burada. Dikkat edin. Bir de düz çizemedik ama bir perdemiz var. Sonsuz uzunlukta bir perdemiz var. Işık kaynağından çıkan fotonlar bu dairesel telin boşluğundan geçerek perdeye ulaşmakta ve perdede şekildeki gibi bir aydınlık bölge oluşturmaktadır. Buraya çok dikkat etmenizi istiyoruz. Bu ışık akısının, yani ışık akısı hatırlıyorsanız 4pi idi. 4pi'nin alfalık dilimi düşmektedir perde üzerine. Daha sonra biz perdeyi ok yönünde hareket ettirirsek, burada A noktasındaki aydınlanma şiddeti ve perde üzerindeki ışık akısı nasıl değişir diye sorulmakta eğer perde ok yönünde hareket ettirilirse. Şimdi bakın, perdeyi biz ok yönünde hareket ettirdiğimizde, tekrar aydınlık bölgeyi belirttiğimizde çok dikkat etmenizi istiyoruz. Buradaki ışık kaynağından çıkan foton diliminde herhangi bir değişme yaşanmadı. Yine alfalık dilim burada perde üzerine düştü. Dolayısıyla ışık akısında herhangi bir değişme olmadı. Ama burada dikkat ederseniz buraya düşen sayı ile buraya düşen sayı aynı miktardaysa tabii ki biz ne dedik aydınlanma şiddeti için? Birim yüzeye düşen foton sayısı. Burada düşen alan Azaldığı için foton yoğunluğu burada daha fazla olacak. Burada foton yoğunluğu daha fazlaysa tabii ki bu durumda perde üzerindeki parlaklık, aydınlanma şiddeti daha büyük olacaktır diyebiliriz. Bir. İkincisi, aydınlanma şiddeti I bölü D kare olarak bakmak istediğinizde de zaten ilk durumdaki uzaklıkla ikinci durumdaki A noktasının uzaklığı karşılaştırıldığında A noktasının uzaklığı azalmıştır. Uzaklık azaldığı için aydınlanma şiddetinin de çok rahat burada artabileceğini söyleyebiliriz. Geldik bu sorunun ikinci formatına. Bu sefer engel yani dairesel tel hareket ettirilecektir. Bakın dikkat edin. Burada yine ışık kaynağından çıkan fotonların 4 pi i'lık ışık akısı değerlerinin sadece şu kadarlık dilimi düşmektedir perde üzerine. Burada engeli yaklaştırdığımız zaman bakın boyutunu değiştirmeden taşıdığımızı düşünelim. Şu şekilde. Yine engelimiz bakın duvar olarak şöyle belirtelim. Buradan ışın geçmiyor. Sadece dairesel telden ışık geçiyor. Daha sonra burada biz ışınları perdeye göndermek istediğimizde çok dikkat etmenizi istiyoruz bakın. Şu şekilde bir geçiş söz konusu olacaktır. Yani perdeye artık daha büyük dilimde foton düşmesi söz konusu olacaktır. Yani 4 pi i'nın teta kadarlık dilimi, 4 pi i'nın ilk durumda alfa kadarlık dilimi, son durumdaki teta açı değeri daha büyük dilim olacağı için bu son durum, bu da ilk durum. Dolayısıyla ışık akısı kesinlikle engelin sola doğru hareketinde artacaktır perde üzerinde. Şimdi evet, perde üzerindeki ışık akısının arttığını görmekteyiz. Ama bu artış şuradaki alanlara da foton düştüğünden kaynaklanmakta. Yani şuradaki foton yoğunluğunda aslında bir değişme olmamakta. Buradaki foton yoğunluğunda bir değişme yok ama buralara da foton düştüğü için perdedeki toplam akı artmakta. Ama A noktasındaki aydınlanma şiddeti değişmemektedir yorumunu yapabiliriz. Çünkü tekrar söylüyorum, buradaki foton yoğunluğunda bir değişme olmamaktadır. Veya başka yerden bunu açıklamaya kalktığımızda I bölü D kare ifadesini kullandığımızda kaynaktan çıkan fotonların A noktasına olan uzaklığında bir değişme olmamaktadır. Diklikte de bir değişme yok, uzaklıkta da bir değişme yok. O zaman aydınlanma şiddetinde herhangi bir değişme olmaması gerekecektir A noktasında. Geldik tricky point'imizin 4'ün devamına, ikinci şeklimize. Şimdi burada bu sefer ışık kaynağı engele yaklaştırılmakta, perdeye yaklaştırılmakta. Burada bakın şu anda ilk durumda bir alfalık dilim söz konusu perdeye düşen toplam 4 pi i değerinin. Daha sonra ışık kaynağı yaklaştığı zaman engele veya perdeye daha büyük bir dilimde ışık akısı söz konusu olacaktır perdeye düşen. Bakın dikkat edin, daha büyük bir dilimde artık ışık akısı değeri düşecektir.
Burada ışık kaynağı yaklaştırıldığında teta kadarlık bir açı değeri 4 pi i'nın teta kadarlık bir akı değeri düşmektedir perde üzerine. Teta son durumda alfadan daha büyük olduğu için burada akı değeri kesinlikle perde üzerinde artmıştır diyebiliriz. Peki A noktasındaki aydınlanma şiddetini konuştuğumuzda burada çok rahat biz aydınlanma şiddetine I bölü D kare olarak bakabiliriz. Burada dikkat ederseniz ilk durumdaki uzaklık değerimiz bu iken ikinci durumda kaynak artık A noktasına yaklaşmıştır. Burada D uzaklığı azaldığı için aydınlanma şiddetinin de çok rahat burada artacağını söyleyebiliriz.